Merhaba, ben iç hastalıkları uzmanı Doktor Hızır Aydın. Kansızlık toplumumuzda çok sık görülen bir sağlık sorunudur ve birçok sıkıntılara, yakınmalara yol açabilir ve birçok hastalıkla karışabilir. Bunların en başta görülen yakınması halsizliktir, keyifsizliktir, baş ağrısı olabilir, huzursuzluk olabilir, konsantrasyon bozukluğu olabilir. Geceleri bacakları rahatsız eden huzursuz bacak sendromunda en sık nedenlerden birisidir. Çarpıntı olabilir, kalp atış hızı artabilir, soğukluk hissi, üşüme hissi olabilir insanlarda ve ciltte, görünüşte, avuç içlerinde, tırnaklarda belirgin bir soluklukla beraber olabilir. İştah değişiklikleri olabilir, kişilik davranışları olabilir, mutsuzluk, keyifsizlik, sinirlilik, gereksiz yere, isteksizlik, hayata karşı heyecan eksikliği gibi bir sürü belirti bulgularla beraber seyredebilir. O yüzden bunun tespitinde mutlaka altta yatan nedenle birlikte kansızlığın tedavisine yönelik spesifik tedaviler yapılması gerekir.